Bizim işler tamamen kesildi. Esnafları görüyorsunuz. Hepsi kapalı yani. Biz de bu işi yaptığımız için bir iki saat çalışıp gidiyorum yani. Başka geçimimiz olmadığı için mecbur burada bekliyoruz. Çoğu kiracı buradaki insanların. Yani evine ekmek götürmek mecburiyetinde. Bomboş yani, hayalet bir şehire döndü yani Odunpazarı artık. Hiç böyle görmedik yani. Buralarda insan zor geçerdi yani hafta sonları.
otuz yedi seneden beri bu mesleği yapıyorum ama böyle bir kriz yaşanmadı. Bu koronavirüs tarafından gelen bir krizden dolayı işlerimiz bozuk. İş gelen giden yok. Ha, iş var mı? Yok. Acayip bir kriz var. Müşteri senden korkuyor, sen müşteriden korkuyorsun. Acaba ne olur? Geri geri duruyoruz birbirimize. Hani diyalog kesiliyor. Kiralar şimdi bize kiracılar, mal sahipleri şey isteyecek, kirasını isteyecek. Biz nasıl yapacağız o da belli değil. Yemiyeler çıkacak mı çıkmayacak mı o da belli değil.
Görüntü çekelim.